Herkese selam. Eyüp Yıldız YouTube kanalına hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, Galatasaray'da genel kurul süreci var. Dün 2019 yılı konuşuldu ve 2019 yönetimi, yani Mustafa Cengiz yönetimi, Kaan Kançal, Yusuf Günay, Abdurrahim Albayrak, Dorukhan Acar, Oytun Özer, Emir Otluoğlu vesaire. Bu isimler mali açıdan ibra edilirken idari açıdan ibra edilmediler. 2020'de konuşulacak. 2020'nin ben iki açıdan da ibra edilmeme ihtimalinin çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Yani hem idari hem de mali olarak ibra edilmeyebilir. Çünkü 2020 yılıyla ilgili çok büyük tepkiler var sevgili arkadaşlar. Bekleyip göreceğiz ama bu ibra veya ibrasızlık Galatasaray'a ne kazandırıyor, ne götürüyor? Bunu tartışmak lazım, bunu değerlendirmek lazım. Şimdi yönetimler sanki hiç hesap vermeyecekmiş gibi yöneticilikleri döneminde başkan olsun, yardımcıları olsun kafalarına göre bazı kararlar alıyorlar. Kafalarına göre bazı hamleler yapıyorlar. Galatasaray'a zarara uğratacak. Ben transferleri çok kale almıyorum. Orada menajerlerle etik olmayan usulsüz ilişkiler yoksa transfer tutar tutmaz. Bu yani biraz da şans meselesi. Bunu çok açıkçası değerlendirme içerisine almıyorum ama tabii orada menajerlerle olan ilişkiler, ederin üzerinde fazla verilen paralar vesaire, bunlar tabii özellikle mali anlamda ibrasızlığı beraberinde getirebilir. Fakat Galatasaray'da tabii şöyle bir üye profili var. Ya arkadaşlar tamam, eğrisiyle doğrusuyla bunlar Galatasaray'ı yönettiler. Tamam, çok sorgulamayalım. Galatasaray tartışılmasın, biz bunları ibra edelim diyen özellikle yaşlı üyeler var. Şimdi bu tavrı doğru mu yanlış mı tartışmak lazım. Ben doğru bulmuyorum. Sonuç itibariyle zarara uğrayan, idari olarak da mali olarak da kaybeden Galatasaray oluyor. Siz yanlış da yapsa, sizi kale almasa da, ki biliyorsunuz Başkan Mustafa Cengiz yönetimi son 5-6 ay üyeleri, divan kurulunu, Galatasaray taraftarını hiçbir şekilde kale almadılar. Kafalarına göre davrandılar. Seçimi ertelediler. Tüzüğe aykırı bir şekilde ertelediler seçimi. İki tane mali genel kurulu yapabilecekleri imkanlar olduğu halde, özellikle ikincisini mesela yapma imkanları olduğu halde yapmadılar. Bütün bunlar tabii o süreçte yaşandı. Şimdi Galatasaray üyeleri, Galatasaray taraftarları şunu mu demeli? Ya tamam yapmadılar ama sağlık olsun deyip ibra mı etmeli? Yoksa bu yapılanların hesabını mı sormalı? Ben ikinci taraftayım. Ben iyiliğe teşekkür eden, Galatasaray'a yapılmış yanlışların da hesabını soran bir Galatasaraylı oldum her zaman. Başarı varsa, Galatasaray için faydalı işler yapılmışsa, Galatasaray o dönemde maddi manevi tatmin olmuşsa ben bunu tabii ki de alkışlarım. O yöneticilere, o futbolculara, o teknik direktöre teşekkür ederim. Ama bu yoksa eleştiririm. Şimdi yönetime dönecek olursak, yönetimsel bazda değerlendirecek olursak 2019 ve 2020 yıllarında Galatasaray tarihi zararlar yazmıştır hanesine. Üstelik biz çok iyi yönetiyoruz, biz çok tutumluyuz, biz şöyle kârdayız, biz böyle kârdayız dedikleri halde Galatasaray'ın mali bilançoları göçmüştür arkadaşlar. İşte Falcao transferinde Abdurrahim Albayrak'ın yapmış olduğu hatalar vardır ki kendisi de kabul etmektedir. Onun dışında yine seçimin keyfi bir şekilde ertelenmesi durumu var. Basketbolda o kurulan yanlış kadrolar var. Bir sürü problem var. Daha da önemlisi özellikle üyelerin çok tepki gösterdiği iki tane konu var. İki tane problemli nokta var. Bunlardan bir tanesi Galatasaray APK. Yönetim diyor ki biz bu APK ile Galatasaray'a para kazandırdık. Doğru, para kazandırdılar aslında. Galatasaray bu APK'dan para kazandı. Fakat hak etmesi, gerçekten kazanması gereken miktarda kazandı mı? Hayır. Aslan payını bu aplikasyonu üretenler mi kazanıyor? Ortaya çıkartanlar mı kazanıyor? Evet. Peki totalde Galatasaray daha fazla kazanması gereken bir organizasyondan çok daha az kazanması bir artı olarak mı görülmeli yoksa bu eleştirilmeli mi? Ben bunu eleştiriyorum arkadaşlar. Bu aplikasyonda 60 bin, 600 bin kişi indirmiş, galiba 60 bin tane de abonesi var. Yani para verip oradaki içeriklere ulaşan 60 bin abone var. Bir kere günümüzde artık sosyal medya çok önemli ve YouTube özellikle bu yayını izlediğiniz mecrada kulüplere çok ciddi paralar kazandırıyor. Böyle bir aplikasyonun varlığını ben sorguladım. Sen bu işi YouTube'la yapabilirsin ve YouTube'da 600 bin insana değil milyarlarca insana dokunursun. Artı YouTube sen işte senin ürettiğin içeriklerden sana para kazandırıp aplikasyondaki o aplikasyonu üreten şirketten de daha az komisyon alan bir organizasyon. Şimdi sen bu aplikasyonu yaptığında Galatasaray'ı zarara uğratmış oldun. Yani Galatasaray'ın kasasına giren atıyorum 1,5 milyon euro diyelim veya 1,5 milyon TL diyelim. O kadar büyük bir para değildir, euro değildir. Ama gerçekte girmesi gereken para 5 milyon TL. Böyle düşün. Ve siz bu organizasyonu YouTube'a taşısaydınız, YouTube'da yapsaydınız çok daha fazlasını kazanacaktınız. Galatasaray burada zarara uğramıştır. Galatasaray üyeleri bu aplikasyonla ilgili, özellikle bu aplikasyonu yapan şirketle ilgili çok ciddi sıkıntılar yaşıyor. Bundan dolayı ibrasızlık olabilir. İkinci nokta, Kaan Kançal'ın kurmuş olduğu bir şirket var ve bu şirket Galatasaray'la iş yapıp Galatasaray'dan para kazanıyor.
Kaan Kançal'ın bir yakınının bu şirketi kurduğu iddia ediliyor. Bunlar iddia. Üyeler bunları kendi aralarında tartışıyorlar. Bunu da usulsüzlük olarak görüyorlar. En hafif tabiriyle usulsüzlük olarak görüyorlar. Bundan dolayı da bir ibrasızlık olabilir. Yani 2020 yılı bence idari olarak yine ibra edilmeyecek. Ama mali olarak da ibra edilmeme ihtimali çok yüksek. Ha, bu ibrasızlık ne kazandıracak Galatasaray'a? Eğer ortada bir hata varsa, bakın ben illa ibra edilmesini demiyorum. Ortada bir hata varsa, idari olarak Galatasaray tüzüğüne aykırı davranmışlarsa ki davrandılar. Mali olarak Galatasaray'ı zarara uğrattılarsa, etik olmayan bir takım ticari ilişkiler kurdularsa ibrasızlık olmalı ki bundan sonraki yönetimler Galatasaray'ı tüzüğün dışına çıkartarak yönetmeye cesaret etmemeliler. Bundan sonraki yönetimler Galatasaray'la ilgili mali işlemler yaparken çok daha dikkatli olmalılar. Galatasaray'ı zarara uğratmamalılar. Ben şöyle bir oportunist tavrı kabul etmiyorum. Ya tamam, eğrisiyle doğrusuyla kulübü zarara da uğrattılar ama yani sonuç itibariyle bunlar da Galatasaraylı. Bunları mahkemelere göndermeyelim vesaire. Hayır. Bu çok pasifist bir tavır. Eğer Galatasaray sizin şirketiniz olsaydı veya bu giden kaybedilen paralar, bu tüzük dışı bir takım hareketler sizin canınızı yaksaydı, direkt sizin cebinizden çıksaydı o zaman ne derdiniz? Giderdiniz mahkemede hakkınızı arardınız, değil mi? Yani bu parayı siz kaybetseydiniz gidip hakkınızı mahkemede arardınız. Galatasaray kaybedince boş verin, sağlık olsun, mücadele ettiler ama olmadılar diyorsunuz. Bu doğru değil. Özellikle yaşlı üyelerin bu tavrını ben son derece yanlış, son derece zararlı görüyorum arkadaşlar. Galatasaray üyeleri yine 2020 yılının faaliyetlerini inceleyecekler, kontrol edecekler. Yine Galatasaray üyelerinin bir kısmı konuşacak, edecek, tartışacaklar ve sonunda ibra veya ibrasızlık ortaya çıkacak. Biz de buna saygı duyacağız. Eğer sıkıntılı bir durum varsa, ben üye değilim, o raporlara ulaşamıyorum, toplantıya katılamıyorum. Ama eğer sıkıntılı bir durum varsa Galatasaray üyelerine yakışan ibra etmemektir. Bunun tam tersi, problem yoksa, gayet iyi bir şekilde yönetmişlerse, bazı zararlara ellerinden geldiğince müdahale etmişlerse o zaman da teşekkür edilmeli, ibra edilmeli. Benim görüşüm bunlar. Galatasaray ibrasızlıktan dolayı da herhangi bir zarar görmez arkadaşlar. Zararı Galatasaray'ı kötü yönetenler görürler. Galatasaray'ı kötü yönetenler mahkemelere gidip bu ibrasızlıkları açıklamak, anlatmak, kendilerini ispatlamak zorunda kalırlar. Doğru olan da budur. Galatasaray zarara uğramışsa Galatasaray tüzük dışında yönetilmişse ve etik olmayan bazı ticari ilişkiler kurulmuşsa o zaman bu kişiler gidip mahkemelere bunun açıklamasını yapmalı. Galatasaraylılar da bunu takip etmeli, bu süreci izlemeli. Galatasaray demek sadece işte futbol takımını takip edelim, yenerse sevinelim, kaybederse üzülelim değil. Her şeyle Galatasaray'a sahip çıkmaktır. Galatasaray'ı takip etmektir. Bu konuda önemli arkadaşlar. Lütfen bu konuya hassas davranın. Evet, benim görüşlerim bu şekilde. Günün sonunda Galatasaray üyeleri karar verecekler. Bakalım, ben de takip ediyorum süreci. Bu konuyla ilgili bir video daha çekeceğim. İnşallah Galatasaray için en iyisi, en hayırlısı olur. Buradan çıkacak kararlar da, daha doğrusu ibra veya ibrasızlık da bundan sonraki yöneticilere ders olur. Bundan sonra Galatasaray'ı tüzükte yazdığı gibi harfi harfine yönetirler. Daha da önemlisi Galatasaray'ın parasını kullanırken çok daha dikkatli olurlar. Evet, söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Başka bir yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın.